Diş hekimliğinde yeni bir soluk, Estetik Dental Group. Disiplinli, sürekli gelişim gösteren, hepsi alanında uzman hekim kadrosuyla yanınızdayız. Ağız ve diş sağlığı alanındaki tüm hizmetlerin verildiği, yüksek kaliteli diş tedavilerinin ağrısız şekilde uygulandığı polikliniğimizde uluslararası standartları da eksiksiz şekilde kullanıyoruz. Panoramik röntgen cihazı ve 3D volümetrik bilgisayarlı tomografi ile operasyon öncesi ağız içi tüm detaylarınıza ulaşabiliyoruz. 3 boyutlu ağız içi tarayıcı sayesinde artık ölçü almadan protetik tüm tedavilerinizi gerçekleştirebilmekteyiz. İmplant alanında en iyi markalarla çalışırken imkansız görünebilecek kemik erimelerinde dahil zigoma implant kliniğimizde yapılabilmektedir. Artık diş kaybetmeye son. Endodonti alanında kanal tedavisiyle önüne geçebilirsiniz. Diş çapraşıklıkları artık bir sorun olmaktan çıkıyor. Ortodonti alanında isterseniz tel tedavisi, isterseniz şeffaf plaklarla güzel bir gülümsemeye sahip olabilirsiniz. Kısmi veya tam dişsizlik sorunu yaşayan hastalarımızın estetik, çiğneme fonksiyonu rehabilitasyonlarını gerçekleştirebiliyoruz. Metal destekli zirkonya, full porselen restorasyonlar, implant üstü protezler, hareketli protezler, laminelerle artık yenilenmiş bir gülüş sizleri bekliyor. Diş eti rahatsızlıkları ve tüm cerrahi işlemleriniz uzman doktorlarımızla titizlikle gerçekleştiriliyor. Çocuklarımız bizim için çok değerli. Pedodonti alanında doktorlarımız polikliniğimizde yanlarında olacak. Laboratuvar alanında son teknolojiyi kullanıyoruz. Dijital ağız içi tarayıcılarımız ve CAD-CAM kazıyıcılarımızla mikron hassasiyetinde çalışmaktayız. E5 metroya oldukça yakın olduğumuz gibi otobüs ve kendi aracınızla kolaylıkla ulaşım sağlayabilirsiniz. Sabah 9, akşam 18 arasında hizmet vermekteyiz. Bir tebessüm için Estetik Dental Group.